Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda eski bir laptopumuzun içerisinde yer alan bir hard diski nasıl taşınabilir yapacağımızdan bahsedeceğiz. Şimdi gelin videoya hızlıca bir geçiş yapalım. Evet, elimizde gördüğünüz gibi eski mi eski, zaten kalınlığından da anlaşılacağı gibi eski bir dizüstü bilgisayar var. Toshiba markasına ait bir dizüstü bilgisayar, Windows yedi ile birlikte çıkış yapan bir eski laptop. Şu anda çalışmıyor, bozuldu ve içerisinde bir hard disk var. Hatırladığım kadarıyla altı yüz kırk gigabaytlık bir depolama alanına sahip bu hard disk. Biz de internetten satın aldığımız hard disk kutusunu içine koyacağız ve artık dahili bir depolama olan hard diski harici bir depolama alanı olarak dışarıda taşınabilir şekilde kullanabileceğiz. Laptopun arka tarafından hard diski sökelim hızlıca. Şöyle yakından baktığımız zaman Toshiba'nın altı yüz kırk gigabaytlık iki buçuk inç boyutuna sahip hard diski bulunuyor. Bu bir laptop hard diski zaten iki buçuk olduğundan da anlaşılacağı gibi. Taşınabilir hard disk kutusunun içerisine yerleştireceğiz hard diski. Taşınabilir şekilde kullanabileceğiz. Tabii ki eski bir laptopun hard diski olduğu için bunun böyle okuma yazma oranında düşük olduğunu tahmin ediyorum açıkçası. Bu arada hard disk kutusunu ben ortalama bir iki yıl önce almışımdır. Tabii ki o zaman fiyat farkı vardır ama ben kırk liraya veya kırk beş liraya almıştım bu hard disk kutusunu. Alüminyum yapılı bir hard disk, zaten üzerinde de yazıyor ve U S B üç nokta sıfır destekliyor. Gördüğünüz gibi mavi içerisi, hız bakımından da bir tık daha iyi olacağını söyleyebiliriz. Kutusunun yanında da şöyle bir kılıfı da çıkıyor. Suni deri. Şunu şöyle takarak kullanabiliyorsunuz dışarıda. Aynı taşınabilir hard disk gibi. Kutunun yanlarında şöyle vidalar bulunuyor. Bu vidaları hızlıca bir açalım. Sağ ve sol tarafında iki vida var demiştik. Bu iki vidaları çıkarttığımız zaman şu şekilde laptopun içerisinde de bulunduğu gibi SATA güç kısmı bulunuyor. SATA güç kısmını ise karşılıklı gelecek şekilde takıyoruz. Aynı SATA kablosu takar gibi şöyle bir şekilde geliyor. Burayı bağladıktan sonra tabii ki hassas bu arada. Şuralarda lehimler var. Bu lehimlere dikkat ederseniz daha iyi olabilir. Çok ince lehim tutuyor bunları aslında. Yavaş, narin bir şekilde koyuyoruz. Sağ ve sol kısımlarda bulunan sabitleme vidalarını tekrardan yerleştiriyoruz. Şu anda sabitledik ve hard diskimiz artık taşınabilir hale geldi ve burada da U S B kablomuzu takarak bilgisayara bağlayabiliriz artık. Gelin şimdi hard disk kutusu çalışacak mı? Bilgisayara bağlayalım ve hep birlikte görelim. Evet, hard disk kutusunu bilgisayara taktık ve gerçekten de çalıştığını görmüş olduk sizlerle birlikte. Uygun fiyata bu şekilde hard disk kutusu alarak eski bilgisayarınızda çalışmayan bilgisayarınızdaki hard diskleri takabilir ve çalıştırabilirsiniz. Şunu da belirteyim, elimizdeki iki buçuk SATA hard diskler için bir kutu, üç buçuk inçlik hard diskler için ise aynı şekilde buna benzer bir hard disk kutularını bulabiliyorsunuz. Boyutuna göre sipariş edebilirsiniz aslında sizler de. Hard disk kutusunun yanında birlikte gelen koruma kılıfımız var. İnce yapılı ama hem masada vesaire kaymaması için güzel bir suni derili kılıfı da mevcut. Evet, bu videomuzda hard disk kutusunu sizlerle birlikte inceledik ve bağlantısını gerçekleştirdik. Eski bilgisayarımızdan söktüğümüz hard diski. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.